Diğer iki trigonometrik fonksiyon da sekant ve kosekant fonksiyonları. Diğer bir deyişle kosinüsün ve sinüsün çarpmaya göre tersi olan fonksiyonlar. Sekant alfa demek bir bölü kosinüs alfa demek. Kosekant da bir bölü sinüs alfa demek. Kosekant alfa diyelim. Bu da bir bölü sin alfadır. Tabi bunları da birim çemberden yararlanarak hesaplayabiliriz. O da nasıl olacak? O A'yı çizdiğimizde veya burada P olarak verilmiş. O P'yi çizdiğimizde bu çembere P'de teğet olacak şekilde doğruyu oluştururuz ve o doğrunun x eksenini kestiği nokta sekant alfa olur. Y eksenini kestiği nokta da kosekant alfa şeklinde olur. A noktasının koordinatları sıfıra kosekant alfa demek. Burasının y değeri kosekant alfa demek. Şimdi niye öyle oluyor? Onu kısaca şuradan görebiliriz aslında. Şuradaki açı alfa ile aynı açıdır. Neden? Alfanın tümlerine beta diyelim. Burada doksan derece var. Burası da alfadır. Şimdi ben sinüs alfanın ne olduğunu söyleyebilirim. bir bölü O A uzunluğu. Sin alfa eşit bir bölü O A diyecek olursam O A uzunluğu ne oldu? bir bölü sin alfa oldu. Zaten biz bu bir bölü sin alfaya ne diyoruz demiştik? Kosekant alfa diyoruz ve direkt diğer olaylarımızla örtüşmüş oluyor. Alfa açısının sekantını ve kosekantını bu şekilde bulabiliyoruz. Sekantın tanım kümesi doksanların pi fazlalarının dışındaki bütün reel sayılardır. Görüntü kümesinde de eksi bir ile bir bulunmayacak. Kosekant için de ne diyebiliriz? Pi'lerin katları olmayacak. Niçin? Çünkü kosekant dediğimiz bir bölü sinüstür. Sinüs pi sıfır olacağı için bir bölü sıfır tanımsız olacak. O yüzden pi'lerin katı bulunmayacak. Sekant bir bölü kosinüstür. Kosekant da bir bölü sinüstür. Onun da altını çizmiş olalım. Örneğimize bakalım. Birim çember üzerinde O P ile oluşturulmuş alfa açısı veriliyor. Ve P noktasında birim çembere T çizilmiş D doğrusu. Bizden istenen H B uzunluğu. Şuradaki uzunluğun Trigonometrik fonksiyonlar cinsinden ifadesi isteniyor. Biz neyi biliyoruz? Alfanın kosinüsü P noktasının apsisiydi. P noktasının apsisi, yani şuradaki değer kosinüs alfadır. Öyleyse O H uzunluğu ne kadar olacak? Kosinüs alfa kadar. Bir de neyi biliyoruz? Buradaki değer sekant alfaydı. Onu da az önce öğrendik. Bu değerin sekant alfa olması demek O B uzunluğunun sekant alfa kadar olması demek. Arada kalan kısım ne? H B uzunluğu. Öyleyse bu H B sekantla kosinüsün farkı kadar olacak. Yani sekant alfa eksi kosinüs alfa olur aradığımız değer. Şimdi açıklama kısmında linki verilen işlerin test ikisini çözebilirsiniz. Sırada trigonometrik özdeşlikler var. Trigonometrik özdeşliklerden ilki ve en önemlisi sin kare alfa artı kos kare alfanın bire eşit olması. Bunu nereden de çıkarabiliyorduk? Birim çember üzerindeki bütün noktaların ortak özelliği apsisinin karesi ile ordinatının karesinin toplamının bir olmasıydı. Apsis kosinüs alfaydı, bunun karesi. Y sinüs alfaydı, bunun karesi. Topladığımızda bire eşit olur. O yüzden kos kare alfa artı sin kare alfa bire eşittir. Tanjant alfa sin alfa bölü kosinüs alfadır. Kotanjant alfa kos alfa bölü sin alfadır. Öyleyse bu iki ifadeyi birbiriyle çarptığımızda kosinüsler sadeleşecek, sinüsler sadeleşecek ve sonuç bir olacak. Yani tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı birdir. Diğer bir deyişle tanjantla kotanjant birbirinin çarpmaya göre tersidir. Tanjant alfa eşit bir bölü kotanjant alfa diyebiliyoruz. Sekant alfa bir bölü kosinüs alfaya eşit. Kosekant alfa da bir bölü sinüs alfaya eşit. Bu örnekte de bizden bir artı kos a bölü sin a artı sin a bölü bir artı kos a'nın eşiti isteniyor. Payda eşitleyelim. Birinci ifadeyi bir artı kos a ile genişletelim. İkinci ifadeyi de sin a ile genişletelim. Eşiti bir artı kos a'nın karesi oldu birinci ifadenin payı. Yani bir artı iki kos a artı kos kare a. İkinci ifade sin a ile sin a'nın çarpımı sin kare a oldu. Paydaya bakıyoruz. Sin a ile bir artı cos a'nın çarpımı. Cos kare alfa a artı sin kare a. Bunun bire eşit olduğunu biliyorum. Öyleyse yukarısı birlerin toplamı iki. iki parantezine alacak olursam iki artı iki cos alfa olduğu için iki parantezde bir artı cos a diyebilirim. İnsanın alfa diyesi geliyor doğal olarak açı değerine. Bölü sin a çarpı bir artı cos a dedik ve cos a'lar bir artı cos a'lar sadeleşti. iki bölü sin a oldu. bir bölü sin a neydi? Kosekant alfaydı. Öyleyse bu da iki tane kosekant a'ya eşit olur. Cos x eksi sin x bir bölü dörde eşit. Bizden istenen sin x ile cos x'in çarpımı. İki tarafında karesini alalım. bir bölü dördün de karesini aldık. Sol tarafın karesi cos kare x eksi iki sin x cos x artı sin kare x. bir bölü dördün karesi de bir bölü on altıdır. Cos kare x artı sin kare x'in bire eşit olduğunu biliyoruz. Atalım karşı tarafa. Eksi iki sin x cos x bir bölü on altı eksi bir. Bunu da eksi on altı bölü on altı diye düşünürsek eksi on beş bölü on altı oldu. Her iki tarafı eksi ikiye bölelim. Bizden istenen sin x çarpı cos x değeri on beş bölü otuz iki bulunur. üç cos kare x artı iki sin kare x eksi iki bölü sin kare x şeklinde bir ifade veriliyor. Biz burada üç cos kare x ifadesini cos kare x artı iki cos kare x diye iki parçaya ayırırsak bunun yanında iki sin kare x var. Eksi iki bölü paydasında da ne oldu? Sin kare x oldu. Neyi biliyoruz biz? Cos kare artı sin karenin bir olduğunu biliyoruz. Öyleyse iki cos kare artı iki sin kare ikiye eşittir. Yanında da eksi iki var. Bu ikisi sadeleşti. Ve geriye ne kaldı? Cos kare x kaldı pay kısmında. Aşağıda ne var? Sin kare x var. Dolayısıyla kosinüs bölü sinüsün biz kotanjant olduğunu biliyorduk. İfade ne oldu? Kotanjant kare x oldu.
bir artı kotanjant yetmiş bölü kos yetmiş artı sin yetmiş ifadesinin eşiti isteniyor. Kotanjant yetmişi kosinüs yetmiş bölü sinüs yetmiş diye yazalım. Ve yukarıda payda eşitleyelim. Aşağısı kos yetmiş artı sin yetmiştir. Yukarıda payda eşitleyecek olursak pay kısmı sin yetmiş artı kos yetmiş olur. Bunun paydası sin yetmiş oldu. Aşağıda ne var? Yukarının aynısı var, kos yetmiş artı sin yetmiş. Dolayısıyla ne olacak? Kos yetmiş artı sin yetmişler sadeleşecek. Geriye ne kaldı? bir bölü sin yetmiş kaldı. Bunu da kosekant yetmiş olarak söyleyebiliriz. Sekant alfa parantezinde kosekant alfa eksi sin alfa bölü bir artı kos alfanın değeri isteniyor. Biz buradaki sekant alfa ve kosekant alfaların yerine sinüs ve kosinüs cinsinden ifadeleri yazmak istersek sekant alfa neydi? bir bölü kosinüs alfaydı. Onu öyle yazdık. Parantezinde kosekant bir bölü sin alfaydı. bir bölü sin alfa eksi sin alfa bölü bir artı kos alfa dedik. Şimdi bu parantezin içindeki kısımda payda eşitleyelim. Burayı bir artı kos alfa ile, burayı da sin alfa ile genişletelim. En dışarıda bir bölü kos alfa var. Parantezinde ilk kesrimiz ne oldu? bir artı kos alfa oldu payı. Eksi sin alfaların çarpımı sin kare alfa bölü payda ne oldu? Sin alfa parantezinde bir artı kos alfa oldu. Bu ifadede pay kısmındaki şu bir yerine sin kare alfa artı kos kare alfa yazacak olursak bir bölü kos alfa çarpı birin yerine sin kare alfa artı kos kare alfa yazdık. Gerisi de kos alfa eksi sin kare alfa şeklinde. Paydasında da ne var? Sin alfa parantezinde bir artı kos alfa var. Ne oldu? Sin kare alfalar sadeleşti. Sin kare eksi sin kare dedik. Yukarısı ne oldu? Kos alfa parantezinde bir artı kos alfa. bir artı kos alfalar sadeleşti. Kos alfa parantezindeydi. Burası kos alfa kaldı. Burada da kos alfa var. Bunlar da sadeleşti. Sadece paydadaki sin alfa kaldı. Yani bir bölü sin alfa oldu sonuç. O da nedir? Kosekant alfadır.
beş sin x eksi üç cos x bölü beş sin x artı üç cos x bir bölü dörde eşit verilmiş. Tanjant x soruluyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. beş sin x eksi üç cos x ile dördü çarpıyoruz. yirmi sin x eksi on iki cos x eşittir. beş sin x artı üç cos x oldu. beş sin x artı üç cos x dedik. Şimdi sinüsleri sol tarafta toplayalım. yirmi taneden beş tane çıktı. on beş sin x oldu. Eşit. on iki cos x'i de karşıya attık. on beş cos x oldu. on beşler sadeleşti. Sin x bölü cos x bir oldu. Bu da bizim aradığımız tanjant x değeridir aynı zamanda. Ve şimdi de artık yine açıklama kısmında linkini verecek olduğum işlerin trigonometri ile ilgili üçüncü testini çözebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen.